Efendim merhabalar. C H P'deki değişime şöyle içeriden birazcık baktığımızda karşımıza enteresan bir tablo çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığında adı geçen iki isim vardı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Mansur Yavaş'ın hiçbir zaman C H P Genel Başkanı olamayacağını sizlere söylemiştim. Zira C H P çizgisinden gelen biri değil. Ama Ekrem İmamoğlu öyle değil. Ekrem İmamoğlu C H P içinde siyaset yapan ve o yapı içindeki farklı fraksiyonlardan olsa da e, roller oynamaya çalışan önemli aktörlerden biri. Dolayısıyla potansiyel genel başkan adaylarının en önde geleni Ekrem İmamoğlu'ydu. Ama ilginç bir şey oldu. Ekrem İmamoğlu potansiyel bir aday olduğunu görmüş olmasına rağmen Meral Akşener'in ona yaptığı teklifi reddetti ve Cumhurbaşkanı adayı olmadı. Seçimden sonra Kılıçdaroğlu'nun yaşadığı hezimet akabinde C H P'nin başına geçebilecek hamleler yaptı. Bir web sayfası açtı, şikayetleri toplayacağını söyledi, değişim hareketini başlatmalıyız dedi. Ama ne gördük? Ekrem İmamoğlu da çekildi ve cepheye Özgür Özel sürüldü. Özgür Özel liderlik vasfı olan bir siyasetçi değil. Ekrem İmamoğlu neden geri planda kaldı ve Özgür Özel'le birlikte ulaşılmaya çalışılan şey ne? Kılıçdaroğlu'nun en ufak bir endişesi var mı seçilemeyeceğine yönelik? Böyle birçok soru duruyor karşımızda. Bugün akademisyen Emrah Gülsünar'ın bir yazısını okudum. Yazı oldukça hoşuma gitti. Bu çerçevede size tamamını özetliyorum. Evet, hepimiz şunu çok merak ediyoruz. Potansiyel liderin Ekrem İmamoğlu olduğu net bir şekilde görülüyordu. Değişim hareketini o başlatmıştı. Zoom toplantısına, ifşa edilen o Zoom toplantısına da Ekrem İmamoğlu aslında liderlik yapıyordu. Ama bir şeyler oldu ve o aday olmadı. Birincisi şunu görmüş olabilir. Ben aday olursam Kılıçdaroğlu'nun kurguladığı delege karşısında seçilemeyebilirim. İstanbul Belediye Başkanlığı adaylığını da yitirebilirim. Yani burada kısmen pragmatist bir duruş var. Sonuç olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak oyunda kaldığınız zaman öyle ya da böyle yine potansiyel Cumhurbaşkanı adaylarından biri olacaksınız. Size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir sonraki seçimde Ekrem İmamoğlu şayet İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanır da Cumhurbaşkanlığı seçimine doğru ulaşır ve oraya varırsa partisi onu aday göstermese bile muhtemelen sokaktan imza toplayıp aday olacak. Çok erken, beş sene sonrası, için konuşmak ama bunu bugünden söyleyebiliriz. Ekrem İmamoğlu oraya varabilmek için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın elinde olması gerektiğine inandığı için aday olmamış olabilir. Şimdi Türkiye'de partiler nasıl kurulur? Türkiye'de partiler ya C H P gibi gelenekleri olan, yani tarihsel bir geçmişi olan bir ekolden gelen partilerdir ya da liderler durur, onların etrafında bir parti oluşturulur ve yollarına bu şekilde devam ederler. Şimdi hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Siyaset skalasının sağ tarafında kalan sağcı partilerin tamamı lider eksenli partilerdir. Meral Akşener de böyledir. Geçmişte Özal da böyleydi, Demirel de böyleydi. Lider, güçlü lider olur olmaz bu önemli değil. Ama o bir ismin etrafında parti kurgulanır. Yani şöyle yapılmaz. üç beş arkadaş hadi gelin parti kuralım sonra bir genel başkan seçeriz. Böyle olmaz. Ama C H P'de görebildiğimiz kadarıyla bir lider yok ama kendi içinde çeteleşmiş, şebekeleşmiş, partiyi ele geçirmiş oligarşik bir yapı var. Bu oligarşik yapı kendi oluşturduğu tüzükle partiyi elinde tutuyor. Ne kadar hezimet yaşarsa yaşasın farklı adım atmıyor. Hatta seçimi kazanmaktansa, kendi adayları dışında bir adayla seçimi kazanmaktansa partiyi elimizde tutalım, seçim meçim umurumuzda değil, biz kendi hayatımıza bakarız tavrını sergiliyor. Yani Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu bu oligarşik yapıdan olmadığı için bugün genel başkan adayı olamıyor, dün de Cumhurbaşkanı adayı olamadı. Yani bu adamlar şunu diyorlar: biz C H P'yi kaybedeceğimize, Türkiye'yi C H P'lilerin kazanacağına biz Türkiye'yi kaybedelim ama C H P bizim elimizde kalsın. Yani işin özeti şu: C H P bu oligarşik yapıdan kurtulmadan, C H P bu delege yapısını değiştirmeden, C H P ön seçimle delege, milletvekili, belediye başkanı belirleme sürecine girmeden Erdoğan hep seçilecek ya da sağ partiler hep seçimi kazanacaklar. Çünkü sağ partilerin seçimi kazanmak gibi bir hedefi var. C H P'deki oligarşik yapının sadece partiyi elinde tutmak ve kazanabildikleri kadarıyla belediyelerden elde ettikleri rantlarla siyasi hayatlarını devam ettirmek gibi bir hedefleri var. Onlar her halükarda kazanan, onlar her halükarda oyunun içindeler. Onlar hiçbir şekilde oyunun dışına çıkmıyorlar, atılmıyorlar. Peki Kılıçdaroğlu'na karşı Özgür Özel'in şansı var mı?
Daha önemli bir soru var. Diyelim ki Kılıçdaroğlu'na bir şekilde tepki oylarını topladı, delegenin gönlünü yaptı ve kazandı. Bu düşük bir ihtimal. Kılıçdaroğlu'nun hesabı şu. Bakın, demokratik bir kongre yaptık, İsteyen aday olabilir dedik ama yine ben seçildim. Bu C H P öyle bir parti ki bizlerin Kılıçdaroğlu'nda göremediğini o delegeler görecek ve Türkiye'yi şaha kaldıracak lider olarak yetmiş beş yaşındaki Kılıçdaroğlu'nun arkasında duracaklar. Bir kere meşrulaşmış olacak Kılıçdaroğlu. Ha, Özgür Özel kazandı diyelim. Hani kumarhaneler için söylenen bir şey vardır. Kazanan, kazanan hep kasadır diye. Kumaran, kumarın kazananı olmaz. Özgür Özel de bu oligarşik yapının bir adamı. Özgür Özel'i seçtirdikleri zaman daha önemli soru şu. Siz Erdoğan'ın karşısına onunla çıkabilecek misiniz? Sağ seçmene açılıp yüzde ellileri bulabilecek misiniz? Özgür Özel'in mitinglerde kitleleri kendine kilitleyip Türkiye'yi etkileme ihtimali var mı? Yok. Ama kasa yine kazanacak. Tepki oylarınız varsa biz o tepki oylarıyla bu liderle yolumuza devam ediyoruz deyip sıfır hatalı bir oyun kurgulamışlar. Ha, Özgür Özel seçilirse belki şu olabilir. Meral Akşener'in kapısını çalabilir. Tekrar bir ittifak kuralım diyebilir. Çok küçük de olsa bir umutla bir ittifak eşiğine Türkiye tekrar gidebilir. Zira Zira son seçime baktığımızda Meral Akşener'i eleştirmediğim için bana kızıyorsunuz ama böyle bir C H P varken Meral, Meral Akşener'i neden eleştireyim? Yani böyle bir yapılanma varken ben bir şekilde parti lideri olsam şansımı denerdim. Burada hiçbir şansımız yok. Yani Kılıçdaroğlu'yla adamın seçim kazanmak gibi bir hedefi yok. Ha, kendisi için vardı ama Türkiye'yi düzlüğe çıkartacak oyun nasıl kurgulanır? Hangi hedeflere kilitleniriz? O hedeflerde Kılıçdaroğlu yoksa, o hedeflerde C H P içindeki aktörlerin çıkarları yoksa on, o oyunu oynamıyorlar. Ha, yoksa İyi Parti'yi de eleştirmemiz gerekiyor. Bakın, belediye başkanlığı seçimi mikro alanda başkanlık seçimidir. Değil mi? Biz ne diyoruz? Belediye başkanı. Başkanlık seçimi zaten. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu var ama belediye seçimlerinin ikinci turu yok. Başkanlık seçimlerinden çok daha sert bir yarış, çok daha riskli bir yarış var orada. Şimdi İyi Partililere söyleyeceğim şey şu. Evet, mevcut Kılıçdaroğlu'nun olduğu C H P ile ittifak yapmama arzunuzu anlıyorum ama şöyle bir gerçek de var karşımızda. Seçim akşamı ortaya çıkan Türkiye tablosunu açıp bir bakın bakalım. Siz bu tablonun hangisinde, hangi ilde, hangi ilçede birinci parti çıkmışsınız? O tabloya baktığınız zaman kaç belediye başkanı kazanabileceğinizi de Görmüş olacaksınız. Evet, çözüm kopup gitmek değil, çözüm Türkiye'de değişimin önünü açabilecek hamleleri yapmaktan geçiyor. Ama muhalefet sanki saatlerini ayarlamış, biz yerle bir olmuş, kalkma ihtimali olmayan, iflas etmiş, artık e, açlık sınırında insanların yaşamaya çalıştığı bir ülkede belediyeleri de A K P ve M H P'ye nasıl teslim ederiz yarışına girmiş fotoğrafı veriyorlar. Buna izin vermeyecek olan karşımızda tek bir kişi var. Bir kişi derken bir grup var. C H P delegeleri. C H P'de o oligarşinin adayı olsa bile tekrar ittifak kurma ihtimali olan ve bir dahaki seçimde seçilecek adayla seçime gitme ihtimali olan hali hazırdaki Ekrem İmamoğlu ile çalışıyorlar. Özgür Özel'le yola devam etmedikleri sürece İYİ Parti'yi eleştirmeye yüzümüz bile olmayacak. Bir başka ve çok kısa bir konu. Erdoğan Amerika'da biliyorsunuz ve bugün İsrail'le bir anlaşma yaptılar. Beraber doğalgaz arayacaklar. Şimdi üç gün önce içimizden biri çıkıp mesela bir televizyon yayınında, bir YouTube yayınında deseydi ki Türkiye'nin çıkarları İsrail'le birlikte doğalgaz aramaktan yanadır. Ağızlarına geleni sayacaktı Türkiye'deki muhafazakarlar. Ama bugün Erdoğan o anlaşmayı yaptı. Şimdi onu ayakta alkışlayacak. Karşınızda bu kadar değerlerden yoksun, çıkar odaklı, tamamen self-oriented siyaset yapan bir kitle varken üç tane C H P'li oligarkın geleceği ne olacak diye hesap yapan bir parti bu ülkede seçim kazanamaz. Hiçbir değer yargısı olmayan, kazanmaya kilitlenmiş bir kitleyi yenmek zorundasınız. Bu ülkenin aydın gençleri için, bu ülkenin e, geleceğe umutla bakmak isteyen gençleri için bir araya gelmek zorundasınız. Ve Kılıçdaroğlu ve oligarkları o partinin başında olduğu sürece bunun hiçbir zaman olmayacağını biliyoruz. Erdoğan Netanyahu ile bile el sıkışabilirken siz kendi aranızda el sıkışamaz hale nasıl geldiniz diye oturup düşünün. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.